Oğlum.
Efendim baba.
Bizim acilen ineğe ihtiyacımız var.
Tamam da nereden bulacağız baba?
Ben de oğlum çürük eti çok severiz değil mi?
Evet.
Çürük et yiyelim mi?
Hadi gidelim.
Çürük et! Oğlum.
Efendim.
Çürük et ister misin?
İsterim.
O zaman al. Elime bak.
Hmm. Ver bana.
Al.
Ver.
Al arkanda. Ye bakayım onu.
Nerede?
Al elinde. I'ya basılı tut.
Buldum.
<laughs> Gel. Oğlum gel benim gücüme bak. Hazır mısın? İzle bak.
Hazırım.
Dur biraz daha geriye git. Şu D'ye bas. Oğlum hazır mısın?
Hmm.
Bu odunlar bana göre değil. İzle. Ne kadar hızlı kırıyorum değil mi?
Evet.
Oğlum koyunları öldürmemiz gerekiyor.
Neredeler baba?
Gel oğlum. Bizden kimse saklanamaz. <laughs> İşte oradasın, gördüm seni. Oğlum <laughs> tipe bak.
Ha, o küçük bir domuz.
Dur daha yemeyeceğiz, dur. Oğlum dur.
Ama kaçıyor baba.
Dur kaçsın.
Şu tavşanı yiyeyim baba ya.
Birazdan.
Şu tavşanı ben yiyeyim.
Hayır, onu yiyemezsin. Bunu yiyeceğiz. Hazır mısın? Oğlum elime bak.
Aldın mı baba?
Aldım.
Domuz pirzola yaptın mı?
Yapmaz oğlum, yaptım. <laughs> Oğlum.
Efendim.
Hemen zehirli şeyler yiyelim.
Tamam.
Zehirli şeyler bize çok iyi geliyor değil mi?
Evet.
Zehirli patates. Benim sevdiğim. Zehirli zehirli. Al oğlum zehirli patatesini ye.
Yiyorum.
Neden Nasıl istiyorsun? Oğlum tavşanı da yiyelim mi? Tavşandan mı? Tavşan eti çıktı.
Çok güzel baba tavşan eti.
Evet.
Hava kararıyor, zombiler gelecek. Lan biz de zombiyiz zaten.
<laughs> Evet oğlum.
Bize saldırırlar mı acaba?
Saldırmazlar. Oğlum zaten ölümsüz moddayız zombi olduğumuz için.
Hmm.
Gel arkadaşlarımızın yanına gidelim mi? Zorla ben bir bakayım bari.
Hmm.
Zorda. Tamam oğlum gel. Ama bizim arkadaşlarımız nerede ki?
Bilmiyorum nerede.
Orada işte, orada. Onu kovalayalım. Kanka.
Creeper kanka.
Efendim kanki. Kanka ne haber ya? Görüşmeyeli çok olmuş. Aynen kanka, nasılsın? İyiyim kanka. Oğlum gel iskelet abine merhaba de. Gel oğlum, iskelet abim burada. Sen de iskeletsin.
Merhaba iskelet abi.
Merhaba canım.
Kime saldıracağız?
Vallahi bilmiyorum. Oğlum suyun dibine gir.
Ölmüyoruz değil mi?
Ölmeyiz. Biz canavarız.
Aa, çok güzelmiş baba suyun içinde böyle gezmek.
Konuşabiliyorsun değil mi?
Evet, canavar olduğumuz için.
İzle beni oğlum bak.
Skeleton abi. Dur seni bir döveyim.
Lan oğlum bak, adam ölü kemikten. Yazık.
Kemik memek. Ok atmasını biliyor ama baksana.
Oğlum atar o atar.
Merhaba.
O oğlum o yirmi yıl ok eğitimi aldı.
Selamünaleyküm.
yirmi yıl. Değil mi kanka?
Aleykümselam abi.
Kanka sen yirmi yıl...
Ne yapıyorsunuz?
Hiç kanka sen.
Geziyorum ben.
E, kanka bak oğlum diyor ki o kadar o kadar biliyor.
Belki birini bulur yerim diye.
Neden vücudu kemikten diyor sen yirmi yıl ok eğitimi aldın değil mi kanka?
Oldum evet, bir de öldüm ben. Mezara gömdüler beni.
Evet.
Sonra canlandım böyle kemik olarak.
Sen normalde insan mıydın?
Aha.
Seni biz yiyelim mi?
Beni yiyemezsiniz ki, her yerim kemik.
Biliyorum. Kemik yiyecek halimiz yok.
Şimdi ben burada dolaşıp birini yakalamaya çalışıyorum.
Balık.
Balık değil. Balık beni doyurmaz artık.
Peki. Kanka.
Çürük et ister misin?
Bayılırım.
Tamam. Al ye bakalım. Al, verdim sana.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, afiyet olsun. Oğlum, sabah olsun hiç istemiyorum sen.
Ben de.
Ama istediğimiz zaman akşam yapabiliyoruz zaten. Oğlum bak nasıl yüzüyorum.
Harikasın baba.
Enderman peluşunu da sipariş verdik.
Süper.
on dört iş günü sonra gelecek. Mutlu musun?
Mutluyum.
Örümcek abine de merhaba de istersen. Zombi abine de merhaba de, ayıp oluyor.
Dedim.
Zombi abisi merhaba. Merhaba. Örümcek abisi merhaba. Merhaba merhaba. O örümcek abin aynı senin gibi yedi yaşında. Hadi ona da merhaba de.
Merhaba örümcek abi.
Merhaba.
Üstüne çıkayım mı?
Çıkamazsın ki.
Peki, ikinci örümcek abi geldi.
Evet. O da dokuz yaşında. O biraz saldırgan, ondan uzak dur.
Şuradan bir balık yakaladım.
Yakala bakalım. Oğlum sen uğraşma, ben benim kılıcım var, kılıçla balık avlayabileceğiz. Oğlum bir balığı ben hallettim. Sen aldın balığı da. Oğlum.
Merhaba.
Neden öyle uğraşıyorsun?
Merhaba hallettim.
Oğlum. Oğlum gel, boğulmuş abine merhaba de.
Nerede bulmuş abi?
Şey aşağı in. Creeper abi de merhaba de. Heh. Oğlum bak burada boğulmuş abin, ona merhaba de hadi.
Merhaba örümcek abi.
Merhaba yavrum. Boğulmuş kanka, ne haber ya? İyi kanki, senden. Ben de vallahi iyiyim. Oğlum.
Efendim baba.
Sabah olunca da yatalım, tamam mı?
Tamam.
Biz sabah yatarız, akşam uyanırız.
Peki baba.
Sabah olmuş oğlum, değil mi?
Evet.
Oğlum.
Evet evet baba.
Artık yatmamız gerekiyor.
Güneş doğdu. Birazdan etlerimiz kımıl kımıl olacak.
Evet. Evet oğlum. Hemen yatıp akşam olsun.
Kendimize bir mağara kazmamız lazım baba, gel.
Tamam.
Hemen kendimize yatacak yer yapıyorum baba. Heh.
Hı.
İşte yaptım baba.
Oğlum çekil.
Hı.
Ben de sana yardım edeyim.
Hı. Tamam, benim yatacak yerim burası baba.
Evet de oğlum oyunum benim hareket etmiyor.
Hı.
Heh. Şuraya da ikimizin...
Şuraya da televizyon koyarız.
Evet oğlum burada da yataklarımız olsun. Yatağı çürük et renginde yapıyorum, tamam mı?
Anlaştık.
Çürük et rengini sever misin?
Evet.
Ben de bayılırım. Hadi bakalım. Uyuyalım oğlum, dur. İlk çürük etimizi yememiz gerekiyor. Çürük etsiz ben duramam.
Tamam.
İlk çürük etimizi yiyelim, tamam mı?
Olur babacığım.
Öyle yatarız. Hadi oğlum. Şu üçüncüye tıkla ve çürük etini ye. Hadi. Bayılıyorum bu çürük ete sen.
Ben de
Vallahi çok güzel bir tadı var.
biraz da balık yiyeceğim. Nam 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 nam.
Dön bakalım. Oğlum gel yatalım.
Hadi babacığım.
Ah!